Merhabalar, KYK Akademi ve KYK Usta Kulübü'nün hazırlamış olduğu yeni bir videoyla karşınızdayız. Bugün sizlere özellikle R4 sınıfı yapısal özellikte olan grout harçlarımızdan bahsedeceğiz. Eğer hazırsanız başlayalım. KYK Yapı Kimyasallarında akışkan ya da grout diye tabir edilen tamir malzemelerimizden bahsedelim. Size 3 üründen bahsedeceğim. Bunların ikisi çimento esaslı, bir tanesi ise epoksi esaslı grout harçlarımız. Çimento esaslı iki ürünümden birincisi MegaTamir Grout T105 ürünümüz. İkinci ürünümüz MegaTamir T107 ürünümüz ki bu ürün hızlı priz alma özelliği gösteren akışkan formdaki ürünümüz. Üçüncü ürünümüz epoksi esaslı iki bileşenli MegaTamir Epo Grout T502 ürünümüz. Bu üç ürünün genel özellikleri şunlardır. Yapısal nitelik taşırlar. Aynı zamanda akışkandırlar. Zemin uygulamalarında sadece kullanılır. Ağırlıklı olarak bu ürün tiplerini kullanım alanlarına göre seçim yapabilirsiniz. Örneğin bir kimyasal dayanım isteniyorsa burada Epo Grout ürünümüz kullanılmalıdır. Örneğin petrol sahalarında, benzin istasyonlarında ya da aşırı derecede forklift yük dayanımının olduğu ya da yük dayanımı istenen bölgelerde kullanıma uygundur. Aynı zamanda epoksi zemin kaplamadan önce zeminde oluşan boşlukları da yine epoksi esaslı tamir malzememiz olan MegaTamir Epo Grout ürünümüzü kullanarak hazırlık yapabiliriz. Çimento esaslı ürünlerimiz ise daha çok çimento esaslı yüzeylerin buluştuğu bölgelerde montaj işlemlerinde, özellikle prefabrik yapılarda kullanılan çelik kolonların sabitlenmesinde de yine çimento esaslı ürünlerimiz kullanılır. Gider etrafında, rogar kapaklarının etrafında da yine grout niteliği olan ürünler kullanılır. Ağırlıklı olarak çimento esaslı ürünler 7 santim kalınlığa kadar tek seferde kullanımı mümkündür. Eğer ilave kalınlık yapılmak isteniyorsa birinci kattan sonra bekleme sürelerine riayet edilerek üzerine ikinci tekrar kalın uygulama devam ettirilebilir. Ağırlıklı olarak çimento esaslı ürünlerimiz 25 kilogramdır. Uygulayıcılar içerisine 4,5 litre su karışımı yaparak bu ürünleri kullanabilirler. Epoksi esaslı grout harcımız ise İki bileşenlidir, 15 kilogramlık set halindedir. Bu her iki tip üründe ağırlıklı olarak ortalama 7 santim kalınlığa kadar tek seferde uygulama yapabiliriz bu ürünlerle. Özetle şunu söyleyebiliriz. Yüksek mekanik dayanımı olan, aşınma dirençlerinin son derece yüksek olduğu, derin boşlukları doldurmaya yarayan, yapısal nitelikte olan bu malzemeler zemin uygulamaları ve zemin güçlendirmeleri için kaçınılmaz malzemelerdir. Bu ürünler hakkında detaylı bilgi kyk.com.tr web sitemizden, aynı zamanda ürün uygulamaları ve diğer teknik bilgileri de sözlü olarak almak isterseniz 444 4 595 numaralı hattımızdan hafta içi teknik destek hattımıza ulaşarak bu bilgileri de edinebilirsiniz. Videolarımızı beğeniyorsanız abone olmayı unutmayın. Eğer videolar başka arkadaşlarınıza ya da meslektaşlarınıza yardımcı olacaksa onlarla da paylaşmayı lütfen unutmayın. Tekrar görüşmek dileğiyle.